İşte 15 dakikamız başladı ve stüdyomuzda da gastronomist, yemek kültürü araştırmacısı Süleyman Dilsiz var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba.
Kahvaltıyı bıraktık mı? Neden daha az kahvaltı yapıyoruz?
Aslında daha az kahvaltı yapıldığını düşünmüyorum. Çünkü ciddi anlamda bir marketin satın alma müdürü, büyük marketlerden birinin satın alma müdürünü iyi tanıyorum. Programa gelmeden önce kahvaltılık temel malzemeler ne kadar satış arttı diye incelediğimde kahvaltılık mesela peynir bir yıl önceye göre %34 artmış. Ne bileyim aynı şekilde zeytin de veyahut da diğer malzemeler de. Yani dolayısıyla tüketimi sürekli artan şeyler bunlar. Yani kahvaltının temel dinamikleri artarak tüketilmeye devam ediyor. Artı kahvaltı ciddi bir sosyalleşmek için çok önemli bir öğün.
Evet, onu soracağım ama benim merak ettiğim şuydu bu noktada.
Hı hı.
Hızlı olmak için, çabuk ve telaşlı olmak için, çünkü kahvaltı bir seremoni, evet bir sosyalleşme aracı. Çünkü pek çok şeyi hazırlamak gerekir, bunun için bir vakit de gerekir, emek de gerekir. İyi de ama gerçekten vaktimiz yok. Şehirli insandan söz ediyoruz. Hızlıca, hızlı hızlı tüketmek istediğimiz için daha çabuk, hızlı tüketilen ürünlere yöneliyoruz kahvaltıda da.
Evet. Doğru bu. Doğru ama şimdi eğer sağlıklı bir gün sürdürmek istiyorsak, iyi enerjiyle devam etmek istiyorsak sabah kahvaltısı mutlaka olmazsa olmaz. Hocam daha iyi bilir bu konuyu. Yani beyin sağlığı için, diğer temel ihtiyaçlar için, enerji için kahvaltı şart. Çünkü günde mesela akşam öğününü 7 gibi yediğinizde kahvaltıyı 8 gibi yaptığınız 12 saatlik bir açlık kan şekerinin düşmesi anlamına geliyor. Dolayısıyla siz onu bir stable, bir sürdürülebilir hale getirebilmeniz için bir şekilde kahvaltıyı yapmış olmanız gerekiyor. Yani günlük yaşam ne olursa olsun bunu bir disiplin olarak hayatımıza monte etmemiz gerekiyor aslında.
Çok güzel bir geleneğimiz, vazgeçmememiz gerekiyor.
Evet. Hı hı.
Katılıyorum ben de. Şimdi size de böyle sorayım aslında. Çünkü yeni bir şey okudum. Böyle bayağı dumanı üstünde. Kahvaltıyı atlamakla beynin bilişsel gerilemesi arasında bir ilişki kurulmuş. Yani kahvaltıyı yap, bunamadan korun gibi bir slogan ortaya çıkabilir.
Evet.
Neden? Çünkü şöyle, araştırmaya göre hemen hızlıca söyleyeyim. 859 yetişkinle yapmışlar. 117'si düzenli olarak kahvaltı yapmamış. Bunların hepsi ileri yaşta ve onlara 18 ayda bir bilişsel testler uygulamışlar yıllar boyunca. MR'lar çekilmiş ve ortaya çıkmış ki atlayan kişilerin kahvaltı yapan akranlarına göre daha düşük bilişsel puanları olmuş.
Ya şimdi burada tabii araştırmayı şu açıdan değerlendirmek lazım. Bunların tek farkı kahvaltı mıymış? Yani tek fark kahvaltı olduğunda, ama şöyle araştırmalar var. Mesela erken kahvaltı yapmayan erken yaş döneminde çocukların özellikle okul başarısının düştüğü hep gözlenmiş.
O yüzden kahvaltının enerji metabolizmasıyla ilgisinin altını çizmek lazım.
Yani yakıt.
Kahvaltı yapacağız. O kesin. Ama bugün neden kahvaltı tercih edilmiyor? Bir de kahvaltıdan kastımız tabii çok önemli. Şimdi buraya çok güzel bir kahvaltı tabağı geldi. Tam da aramıza geldi Seda. Bu bir oyun olmasın ikimize hocam.
Şimdi bu tabak ama çok bizim için örnek bir tabak, kabul
Baktığınızda
Yani.
edelim yani.
evet.
Çünkü çay ve simit
Yalnız hocam şeyleri beğenmedi. Salatalıkla domatesi beğenmedi.
Evet.
o mevsiminde olmadığı için
Çünkü mevsiminde olmadığı
Yani evet.
beğenmemiştir.
için de demek ki
Katılıyorum.
Sirkadyen ritme inandığımız için.
şimdi özenli bir şeyden bahsediyoruz burada. Bir insanın hayat akışına, hayat ritmine özenebiliyor olması, rutinlerinin oluyor olması onun sağlıklı olacağı anlamına geliyor pek çok noktada.
Hı hı. Gelmiyor.
Sabah erken enerji metabolizmamızın açılması, bizim metabolizmamızın hızlanması, sabah o kalorimizin alınması, ihtiyaç duyulan proteinlerin alınması, biliyorsunuz bunlar vücutta yapı taşı.
Tabii.
Uzun hafızamızın oluşması için, kognisyonumuzun gerçekleşmesi için önemli. O yüzden kahvaltıyı hayatımızdan çıkarmak mantıklı bir şey mi sorusu hayır.
Ama son dönemde öyle popüler yaklaşımlar var.
Kesinlikle.
Şimdi ama kilo, evet kilo kontrolü, bravo, kilo kontrolü ile ilgili sayısız şehir efsanesinin arasına bir de öğün atlama girdi.
Kahvaltıyı atlayalım, uzun açlık yapalım, daha iyi kilo verelim.
Hı hı.
Öğün atlamada da insanlar çoğunlukla şimdi kahvaltı yapmıyor, onun yerine bir kahve içiyorlar, iştahlarını kapamaya çalışıyorlar, aslında vücudun öyle bir ihtiyacı var. Ve onun yerine işte öğle yemeğini birazcık daha geciktiriyorlar falan gibi bir duruma geldi konu. Ama orada da çok sağlıklı olduğunu düşünmüyorum kesinlikle. Ama bu kilo kontrolü için yapılıyor. Yani bu kognitif faaliyetler için yapılmıyor. Nihayetinde açlık bizim beynimizi tabii ki aktif olmaktan geri tutuyor. Onun altını çizelim.
Bir araştırma okudum hocama. Evet.
Çok özür dileyerek soruyorum. Kahvaltıdan kastımız böyle kontinental kahvaltı mı yoksa Türk usulü büyük kahvaltı mı mesela o?
Aslında yani biraz genetik kodları önemsemek lazım. Ondan önce bir şey söylemek istiyorum hocam. Yeni bir araştırma okudum. Amerika'da öğrencileri alıyorlar, ilkokul öğrencilerini.
Evet.
Devam oranıyla kahvaltı yapma arasında ilişki inceliyorlar. Ve matematik testlerindeki reaksiyonlarını kontrol ediyorlar. Kahvaltı yapmayan çocukların okula devam oranları 2 gün daha az.
Tabii tabii, yani bir kere kahvaltı
Ve şiddet vakalarına eğilim daha fazla.
okul çocuklarında net.
Matematik sorularına verdiği cevaplarda %17 daha düşük. Ha gelelim kahvaltı meselesine. Yani bizim bir geleneksel, bana göre Türk mutfağının vitrinidir kahvaltı. Yani biz anlamını ne kadar daraltsak da kahvaltı aslında çok önemli tarifleri, reçeteleri içeren bir derya. Yani kahvaltı bir derya öğün bana göre. Bana göre öğün de değil aslında. Yani keşfetmenin, deneyimlemenin, yaşamı renk katmanın, tat katmanın en dinamik öğünü. En dinamik keşif zamanı aslında. Yani yeni tatlar. Yani öyle bir coğrafya düşünün. Mesela Karadeniz'de bir lor böreğini düşünün. Aşağı inin Davraz böreği ya da ne bileyim gözlemeler. Yani bakıyorsunuz Tokat'a gidiyorsunuz zambak reçeli, aşağı iniyorsunuz turunçgiller reçeli ya da ne bileyim etin bin bir şekli. Adana'ya gidiyorsunuz ciğerle açıyorsunuz. Antep'e gidiyorsunuz beyran çorbasıyla açıyorsunuz. Yani böyle bizim genetiğimize yakın olan tatları adapte ettiğimiz zaman aslında ciddi anlamda güne de iyi başlamış oluyoruz aslında. Yani hamura endekslediğimiz yani kompleks karbonhidrat olmayan bir yapıyı biz tükettiğimiz zaman kahvaltı aslında bir anlamda sağlık değil, ciddi anlamda sıkıntı yaratıyor ki
Türk kahvaltısının olmazsa olmazları herhalde peynir, zeytin, yumurta, omlet,
yani %100. Evet. Hı hı. Yumurta da illaki.
Yumurta kahvaltıda çok öneriyoruz tabii ki.
Yumurtanın her şeyi. Evet.
Yoğun protein kaynağı olduğu için süt ürünleriyle birlikte.
Aynen. Doğru.
menemen olabilir. Tabii yumurtanın envai çeşidi var.
Yani ekmeğini tutun. Mesela yumurta dolması vardır Bursa'nın çok meşhur. Ne bileyim Denizli'nin yumurta salatası vardır. Yani yumurtadan onlarca şey çıkarabilirsiniz.
Ama işte bunlar hep zamandır. Bunlar hep çabadır ve emektir.
İlla.
Önce vakitlice kalkacaksın, çayı koyacaksın. Çayın demlenmesi için bir süre lazım. Ondan sonra yani mevsimine göre tabii domatesi yapacaksın, zeytini, reçelleri, peynirleri dizeceksin. Yani bunların hepsi ya da bir omlet çırpacaksın, bekleyeceksin, altını kısacak bir zaman.
Evet.
Ama böyle bir zaman olmayınca hemen atıştırmalık bir kahve içeyim,
Şimdi aslında çözüm,
işte bir meyve yiyeyim ya da bir Amerikan usulü çıtır çıtır bir şeyler.
evet, yani ya da yulaf ezmeleri falan.
Evet.
Ama burada esas olan bence şu. Günün biz proteinin %20'sini kahvaltıda alabiliyor olmamız lazım. Lifin de %40'ını alabiliyor olmamız lazım.
Şık olur, evet.
Karbonhidratın da, kompleks diyorum, karbonhidratın da %40'ını alabilmek lazım kahvaltıya.
Hı hı.
Bu disiplini biz bir şekilde hayatımıza monte edersek zaten gün istemediğiniz oranda enerjiyle devam ediyor.
Acaba kadınlar ve erkeklerin kahvaltı tercihleri farklı mı?
Yani zamanı
Değişiyor mu? Böyle bir çalışma hiç gözünüze çarptı mı?
bu yani zaman zaman tesadüf var ama bir bilginiz varsa öğrenmek isterim açıkçası. Ben bu konuda çok fazla.
Sadece bir tahminim var. Belki daha çok karbonhidrat tüketiyor olabilirler erkekler diye düşünüyorum.
Evet, evet.
Bu simitleri, poğaçaları, börekleri daha çok yiyor olabilirler diye.
Bence son dönemin şeyi bu belki de. Hani %30 obez nüfus gerçeğini dikkate alırsak Türkiye'de belki ana nedenlerden biri bunlar. Ama şunu demek istiyorum. Yani kahvaltıda biz temel %20 protein, %40'ı kompleks karbonhidrat, %40'ı lif dengesini oturttuğumuz zaman aslında ihtiyaç duyduğumuz günün metabolizmasını hızlandırabilecek, enerjisini alabileceğimiz temel dinamiği hayatımıza monte etmiş olabiliyoruz.
Şimdi dediniz
Ya o dengeye oturtunca aslında yemeklerin hepsi çok iyi. Yani eğer bu dengede yiyorsak diğer öğünler de sağlıklı ve bütün günü öyle geçirebiliriz.
Aynen. Evet.
Bunları bal kaymağı ne yapacağız şimdi ben, evet ya.
Burada <laughs> Onlar tabii hafta sonu realite oluyor.
Değil mi?
Hafta içi değil.
<laughs>
bir de işte kararında tüketerek herhalde belki.
Yani yumurta temel burada. Evet. Tabii ki.
Bravo.
Evet.
Yumurta temel. Bana göre çekirdek tabir ettiğimiz cevizdir, bademdir bunlar.
Hı.
Mutlaka yeşillik bir şeyler. Yani bunları hazırlamak gerçekten çok sorun şeyler değil. Yani kahvaltı tembelliği olmaması gerekiyor.
Üşenmeyelim, evet. Peki. Van kahvaltısı niye ünlü?
Van kahvaltısı neden ünlü? Orada bir geleneksel bir yapı var. Sabah sütle, işte murtuga, cacığıyla.
Bir kaymakları var bence, onların bir özel kaymağı var ben.
Evet, aynen onlar var.
Evet.
Kaymakçı belli oldu, evet.
Ama kahvaltı deyince çok daha farklı iller ön plana çıkıyor.
Mesela.
Mesela Tokat bana göre. Bana göre Diyarbakır.
Neden?
Bana göre Afyon.
Tokat'ta ne yiyorlar?
Yani buralarda yani ne aradığınızı kahvaltı dengesini dikkate alarak. Mesela Tokat'a neden diyorsunuz? Tokat'ta ihtiyaç duyabileceğiniz temel bütün besinlerin hepsinin çok güzel lezzetleri var. Mesela zambak reçeli diye bir şey duydunuz mu?
Evet.
Tokat'ta ben bununla karşılaştım mesela.
Ben Tokat'ta hekimlik yaptım. Oradan Tokat'a çok aşinayım.
Evet,
Aa, öyle mi?
Tokat çok bereketli bir yer.
aynen.
İnsanlar onu öyle bilmezler ama mesela sebzeler falan çok taze şeyler yerdik orada.
Doğru. İşte hamur işleri, ya bütün hepsi. Mesela bir tarhanası var orada, üzüm tarhanası dedikleri.
Evet, bravo.
Tam bir kahvaltılık efsane bir enerji sağlayacak bir şey.
Evet.
Yani çeşitlilik önemli burada. Aslında çeşitliliği biz kahvaltı çeşitliliğini Anadolu coğrafyasında her yerde görebiliriz.
Hı hı.
Yani bunları zenginleştirmek lazım. Ama endüstrinin, büyük kentte yaşamanın bir bedeli var. O da nedir?
Ah, evet.
Hemen hızlıca hareket etmek ama bunu bir şekilde protein esas alan bir yapıyla biz hayatımıza monte etmemiz gerekiyor.
Muhakkak. Şu tabak yerine, yani Süleyman Bey'in söylediği o orantılı tabak yerine sadece kafein, sadece kahve alındığı zaman ne oluyor vücudumuzda?
Hı?
Sağlıklı değil tabii ki. Özellikle lif alınması, Süleyman Bey'in özellikle altını çizdiği şey çok kıymetli.
Asit.
Gün içerisinde o lifi almak lazım. O hem
Tokluk.
Hı hı.
probiyotik etkisi de yapıyor çünkü prebiyotik olduğu için probiyotik etkisi de çok kıymetli.
Hı hı.
Protein alıyor olmak lazım. Sadece kafein alıyor olmak uyarıcı almak demek.
Kesinlikle.
O yüzden de en canlı şey değil. Ya bu kafeinin insan vücudunda çok uyarıyor, bizi ayıltıyor. İşte kahve içmeden kendime gelemiyorum söylemi de aslında çok yalanlandı. Çünkü o uyarıcının da doğrudan etkisi bizim bütün kognitif faaliyetlerimizi yerine getirmek gibi değil.
Hı hı.
Aslında biraz ajitasyon gibi.
Hı hı.
O yüzden onu çok tercih etmiyoruz. Ya kahvaltıyla ilgili aslında şeyi sormak lazım.
Ateşin. Buyurun hocam.
Yurt dışına gittiğinde sıkıntı yaşamıyor musun? Ben şimdi kahvaltıyı çok seviyordum <laughs> geçmişte.
Evet.
Yurt dışına gide gele bir miktar artık orada yaşamaya başlayalım.
Araya mesafe girince uzaklaştınız
Evet.
Hayır, kahvaltı yok.
kahvaltıdan, öyle mi?
Yani kruvasan var, kahve
Hocam
Şimdi sizin...
var, danişler var falan.
bavulumun demirbaşı zeytindir ben yurt dışına çıktığımda.
Mesela zeytin yok. Ben bir zeytin. Evet.
Zeytin, evet.
İki çeşit zeytinim mutlaka olur hocam.
Ben de bavulla zeytin götürüyorum. Ya gerçekten utanarak söylüyorum, zeytin taşıyorum ya.
Kesinlikle olur yani. Yani evet, kesinlikle öyle.
Bence gururla söyleyeyim.
Evet.
Bence de
Yani evet, çok
Çünkü o zeytinin tadı uygun değil.
zeytinsiz kahvaltı olmaz.
Kahvaltıya uygun değil yurt dışındaki zeytin.
Sizin bir girişiminiz var.
girişim.
Türk kahvaltısını tescillemek istiyorsunuz.
Hı, evet. Evet.
Tescil etmek istiyorsunuz.
Tescilleme başvurdum ben. UNESCO'ya başvurdum.
UNESCO'ya başvurdunuz.
İlk başvurum aslında yoğurdaydı. Yoğurdun Türklerin somut olmayan, evet ya onu yazdım öyle
Yoğurtla da ilgili kocaman bir kitap yazmışsınız.
Yoğurt uygarlığı bile
gerçekten.
Çok merak ediyorum.
Evet.
yani harika.
Hevesle okuyacağım bunu.
Ben sordum
Yoğurt
Evet.
yoğurt bizden mi diye, evet bizden dedi.
uygarlığı.
Bu kitabı yazan bizden dediyse artık kimse itiraz etmesin diyor.
<laughs> Evet, öyle. 18 yılım var o kitapta.
Bravo.
Yoğurt gibi ben UNESCO'ya başvurdum. Somut olmayan bir kültürel varlıktır diye.
Hı hı.
Şimdi de kahvaltıya başvurdum. Yani kahvaltının da artık UNESCO tarafından somut olmayan bir varlığımız olarak tescil edilmesini çok önemsiyorum. Çünkü bizim gastronomiyi Değerlerimizin bana göre vitrini kahvaltı.
Yani dünyada acaba kahvaltı üzerine sözleşen başka milletler var mı bilmiyorum.
Hı hı.
Kahvaltıya gitmek, kahvaltıya davet etmek, kahvaltıda buluşmak çok yaptığımız.
Brunch var.
Brunch tabii.
Brunch duyuyorum
Evet.
Biraz geç kahvaltı yaklaşımı var
ben.
Evet.
ama yani kahvaltı olayı tamamen bana göre bir hafta sonu sosyalleşme aracı. Yani keşfetme aracı.
Doğru.
Yani yeni yeni şeyleri tatma, bir estetik katma, yani bir muhabbetle bunu renklendirmek, çeşnilendirmek en büyük zenginlik.
Sanırım hafta sonu kahvaltısında uzlaşmış durumdayız ama hafta içi kahvaltısıyla ilgili problemimiz var.
Evet, evet. Hafta içi kahvaltısında da bana göre denge esas, dediğim gibi yumurtayı haşlayın.
Hı hı.
Yanında zeytini, işte cevizi ve temel içecek bir şey, en azından şerbet diyorum. Pekmezi ılık suyla karıştırıp yanında için, bunları yiyin. O bile bir kahvaltının günlük ihtiyacını karşılayabilecek potansiyel aslında.
Ya bu eskiden anneler kahvaltı yapmadan göndermezdi falan.
Aynen.
Yani bu o rutini kaybettik galiba.
Tabii.
Kaybettik, evet.
Yani o iş hızlanıyor. İşte bir tost yiyelim falan. Bir şekilde sadece karbonhidrat ağırlıklı belki işte poğaçalar vesaireler
Az. Mesela bir poğaça, çok tehlikeli şeyler onlar.
Ah, evet.
Tamamen kan şekerini yükselten şeyler.
sağlıklı değil.
Aslında bir anlamda obezitenin de bana göre ana nedeni bu tür dinamikleri hayatımıza monte etmemiz. Yani
Çaysız, zeytinsiz, peynirsiz kahvaltı olmaz.
evet.
Kahvaltıyı atlamayalım.
Hı hı.
Zaten mutlulukla da ilgisi var diye
Var.
Yok,
<laughs>
söylemişler.
hafta sonu kahvaltısına
Boşuna da söylememiş
Evet.
katılıyorum
şair
Evet.
kesinlikle.
gerçekten böyle diye. Peki, çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Yemek Kültürü Araştırmacısı Süleyman Dilsiz kahvaltı ile ilgili bu değerli katkılar için UNESCO'da da yolumuz açık olsun diyelim o halde.
Kemal Bey. Ben de teşekkür ederim. Eyvallah. Evet. İnşallah. Hep beraber.